Ayhan Mobil'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayhan Dostlar, yepyeni videoda beraberiz arkadaşlar. Bugün yepyeni video. Ee, daha beraberiz. Bugün online kafa topu oynuyoruz. Ee, kaçıncı? İkinci mi bilmiyorum. Belki de ikinci günümüzdür, bilmiyorum arkadaşlar. Ben e, arkadaşlar bir hesabım e, gerçekten telefon sıfırlanmadı da e, ne derler buna? Oyunu sildim. Kasıyordu bayağı. Sildim. Sonra tekrardan kurdum arkadaşlar. Hesabın şifresini unuttum. Allah beni kahretsin. Gerçi onda da pek bir şey yapmamıştım. Daha kötüydü de neyse. Yeni sezon başlamış, uzun zamandır bilmiyordum. Şimdi sonra girelim dedik. Arkadaşım ben neyse. Arkadaşlar bu arada e, eğer hani diyenler olabilirse işte sen nasıl video çekiyorsun diye arkadaşlar. Bazı bilmeyenler de nasıl oldu mobillerinde falan çekiyor arkadaşlar. Yukarıda sağ üstte gördüğünüz üzere bakın oynatıyoruz hemen. Burada Android'in şey var, Android şey var. O işte. Ayrıca mobilden sıfırlanmış root istiyor. Ben de ben de bilgisayarla rootlayamadığım için ya e, nasıl rootlanacağını bilen varsa yazsın arkaya aşağılara. Çünkü ro e, rootlamayı denedim, root, rootlanmadı. O yüzden ben de bunu indireyim dedim. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Ne? Dur bilmiyorum ama. Bin değil ya, beş yüz lira değil mi? Ne kadar, yoksa ben mi e, kafayı yiyorum? Bu arada bir aralar oyuna e, tüm arenalara girmek ücretsizdi diye biliyorum ama yanlış da biliyor olabilirim. Neyse arkadaşlar, başlayalım artık, bunlarla video gelecek. Bu seri olarak değil de arada bir gelecek böyle. Ben hatta bu oyunda iyice gelişmeye çalışacağım. Yeni yeni şeyler alalım değil mi yani? Dostum! Oh yeah bitch. Hadi hadi küçük küçük küçük. Küçül. Küçül. Oy ta. Oh. Şimdi bu şey e, formayla ayakkabıyı nereden aldın diye soranlar olabilir ya. Niye sorasınız ki? Bunlar şeyden çıktı. Parayla almadım bunları. Çarktan çıktı. Oh, Arkadaşlar Clash of Clans'la ilgili eğer video istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani. Antola. Antola. Neyse. Ama Clash of Clans'a sıfırdan başlamam lazım arkadaşlar. Oyunu sileceğim, baştan başlayacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar siz eğer isterseniz bunu da yapabilirim yani.
Bir dakika. Lan! Bana niye taş arıyorsun lan? Ya ağzını kırayım hemen. Aa ben de beleşe geldi sandım ya. İki taş verdik hala bak. Neyse bir daha yapmayayım. Arkadaşlar ismim bu arada değişti. Turbo Joker oldu. Huh! Arkadaşlar daha ilk defa arkadaşlar daha e, ilk defa deniyorum şeyi. Bu programı. Yani video çekme programını. Bakalım. Bundan sonra izleyeceğim. Bakalım nasıl e, bir izlenim veriyor. Hadi bakalım. Turbo Joker. Woohoo. Lay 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 lay. Ben bir ara sekiz binlere, on binlere, sekiz binlere falan inmiştim şeyde sıralamada. Bayağı iyiydim. Turbo Joker. Reis'tir Turbo. Candır Turbo. Niye yine adam almıyorsunuz diyenler olabilir arkadaşlar. kırk iki milyon biriktiriyorum. Nasıl biriktireceğim diyenler olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Ee, şey alacağım. Joker'i alacağım. Nasıl ismimiz ne? Turbo Joker değil mi? Ya ben de Joker hani ya Joker'ın o kadar çok manyağı değilim de yani. Joker, Joker diye ya. Joker'in böyle ölümüne hassas değilim de Joker'i severim yani. Joker yani benim için bir en iyi karakterlerden birisi. Kıramadım abi. O sen kimsin yok. Ya çok cahillik yaptım biliyor musun? Dur ya. Geri gel. Vur. Lan oğlum bu bizi düdüklemesin. Vuu, beraber yakaladı Ayhan. Evet. Şutunu çekti. Ha. Şevval midir? Şey on iki çekti şutunu. on iki. on iki vurdu. Ayhan. Yani Turbo Joker, Turbo. Turbo Joker'in güzel vuruşu. Turbo Joker yine olmadı. Turbo atıyor. Turbo Joker. Şimdi defansa çekilecek Turbo. Gözüm ağlama ağlama. Ağlama gönlüm ağlama. Ağlama. beş üç. Turbo Joker önde. Döndürdü maçı. Adeta Turbo Joker döndürdü. Spikerlik yapıyorum. Coşuyor Turbo. Turbo Joker. Turbo Joker. Turbo Joker. Lay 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 lay. Turbo turbo turbo. Bize yeni bir şeyler gelmiş. Onları da göstereyim. Bize bin liraya çökerim acı. Hoppala.
Hemen maç yapacağım da. Bir dakika, maskeler gelmişti ama ben. Bayağı oldu maskeler geldi. Belki biliyorsunuzdur, belki de bilmiyorsunuzdur. Ama büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Yeni. Çünkü ee, şunlara gelmişti. Ben bunu alacağım. Ha yok, otuz sekiz milyonmuş. Bir şey değil ya. Buradan birkaç şu, şu geldi. Spider-Man geldi. Belki de bir de şu gelmiştir, bilmiyorum. Ama maskeler de e, şey ya, çok ucuzdu. O şey adı nedir? Hayır, burada Joker'ın olmaması ne kadar kötü. Of. Oha. Fiyat inmiş lan. Ha yok, aynı fiyat. Ha destere değil mi lan bu bizim? Ben iyice sapıtacağım da neyse. Ben çevirmiyorum ya. Ya biz, ben seni nasıl satın alayım ya? Elin saf ya. Maça başla diyelim. Bunlara mı girsek ya? Korkuyorum abi. Bunlara girmeye de. Bakalım ne yapabiliriz. Fransalı bir e, kişi geldi. Adı neymiş? Ahmet. Dayı sen Fransalı mısın ya? Niye kafanı ondan takıyorsun? Terbiyesiz. Türkiye şey yok mu? Gerçi Fransa düzenleniyor, belki de ondan da olabilirmiş. Olabilir. Ya bu oyuna ne zaman e, güncelleme geldi? Euro iki bin on altı şey e, gidecek ya da gitmesin ya. Arkadaşlar bir sürü güncelleme geldi. Yeni maskeler geldi. Oyuna güncelleme geldiği zaman, yani büyük bir güncelleme geldiği zaman maske falan geliyor. Normal güncelleme, oyun hani telefon güncellemesi diyor, yeni sürüm değil de normal güncelleme arkadaşlar. Onlara da bir şey gelmemesine yani şeyim de şeyi bilmiyorum arkadaşlar hani. Adı odaya e, anne ve baba dedim. Çok konuşmadım. Yani onlara da konuşmamışsın, söyledim videoya rezil edeceklerdi. Yüksek sesler gelebilir orada.
Bu arada arkadaşlar ne zaman video gelemeyecek? Lan oğlum ya. Ben söyle ya tarihi söylemeyeceğim de. dört beş gün ya. Belki de hatta altı gün de olabilir. Ben boyunca video gelmeyecek. Bunu bir kere söyleyeyim, tamam mı? Ankara'da değilim çünkü. Ee, biliyorsunuzdur belki, bilmiyorsunuzdur. Memle e, e, köy yani memlekete gideceğim. Aksaray'a gideceğim. Babaannemlerin oraya gideceğim. O yüzden arkadaşlar video gelmeyecek. Sonra demeyin niye video. Çünkü videolar benim e, sayemde çok. Vur Ayhan. Ayhan Fransalı ve Ahmet atıyor Turbo Joker. Turbo. Hacı bitti be. Ya bu ne ya? Ya bu nedir ya? Bu oyunda sadece bir kere Azerbaycanlı bir arkadaşla e, karşılaşmıştım. İşte böyle yabancılara denk gelmiyor. Böyle bir Almanyalı Almanyalı denk gelse de bir... Ooo, herhalde kardeş Beşiktaşlı. Quaresma almış. doksan galibiyet. Hmm, sıralaman değil. Ama baba bize sökmez, tamam mı? Lanet olsun. Lanet olası. Bize sökmez dostum, lanet olsun. Asta asta. Hadi. Ya sen Quaresma mısın? Nesin? Ya bize Quaresma falan sökmez, tamam mı? Bize tamam Quaresma'yı severim ama yani senin karakterin olan Quaresma bize sökmez Koçero. Tamam mı? Atarım ben, çekilirim. Adam reis çıktı beyler. Adam ne lan, manyak çıktı lan. Bas bas. Allah belanı versin. Ha bu ne ya? Gel. Gel bu. Ağzına sıçayım. La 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 la. Bir daha böyle adamlarla karşılaşacağım. La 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 la. Lan! Oyun laga girdi beyler. Adam benim içimden geçti. Adam değil de top benim içimden geçti. Daha demin gördünüz mü? Top içimden geçti lan. Hayır ka kasıyor mu? Adamın hani bahane değil de arkadaşlar kasıyor yani. Kasıyor. Yani noob'luğumdan da ben bu yani ama kasıyor yine. Baksana kasıyor. Adama bir tane atabildik maalesef. Bak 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 nasıl kasıyor. Bak bak bak. Lan nasıl bir kasma lan bu? Almıyor tost makinesi. Böyle kaldı.
Moy. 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 Vurdu. Ayhan üç mü yapacak? Üç mü yapacak? Hayır. Oyun kastı ya. Bu ne ya? Ya bu ne millet? Bu ne? Bu nedir? Arkadaşlar beni izlediğiniz için ben bu arada hani video dışında da oynayacağım oyunu, yani böyle kalmayacak. O yüzden şey açabilirim. Ee, adı nedir onun? Ee, şu e, çantayı açabilirim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.